Selamünaleyküm Murat abi.
Aleykümselam. Ben Deniz D Mavi Murat Albayrak. D Mavi diyoruz. <laughs> Şekilden de belli.
<laughs>
Abim hoş geldin.
Hoş bulduk abicim.
Ankara'dan geldin. Aracımız neydi?
Peugeot 3008.
Tam zamanını buldular.
<laughs> Aynen.
2010 modelli değil mi?
2010 model.
Evet, aracımıza full paket uygulaması yaptık.
Evet.
Şimdi sistemi gösterelim. Sen yine öbür taraftan gel istersen. Evet. Şimdi merak edilen konulardan bir tanesi, orijinalliğini bozuyor muyuz? Start Stop Sakarya olarak mümkün olan sistemin orijinalliğini %99'a 99 koruyoruz.
Evet.
%100 ise %100. Bugün gördün zaten. Kontağımızı yerine taktık. Anahtarımızı yani kontağımızı açtık. Şu an marş yapmak istediğimde marş yapmıyor. Çünkü frene basmadan orijinalinde araç çalışmıyor. Frene basıyorum.
Çekimdeyim lütfen. Birazdan arayayım seni.
Evet. Şu an aracımız çalıştı.
Arayacağım seni, arayacağım.
Buradan stop ediyoruz. Şimdi start stop butonunu verebilir misin abi?
Bende değil abi, sende değil mi?
Yok, bende kumanda var abi.
Allah Allah, nerede?
<laughs> Burada yok. Görünür bir yerde de yok. Şu an için. Evet. Şimdi o zaman kokpitten buradan bulalım. Hangisi olsun abi?
Ya ikinci olsun abi.
Şu mu?
Ha.
Aa, doğru. Oymuş. <laughs> Evet. Böyle bir güzellikte yaptık sistemi. Aynı uçaktaki gibi değil mi?
Allah razı olsun. Aynen.
Evet. Şimdi frenle birlikte basarsak aracımız çalışacak inşallah. Aynen çalıştı. Yine frenle birlikte basarsak aracımız stop ediyor. Sadece kontakları açmak istediğimizde bunlar da tek hat olduğu için şu an kontağımız açıldı. Üçüncü kez bastığımızda kontağımız kapanıyor. Dilersek direkt frenle birlikte de sistemi bu şekilde çalıştırabiliyoruz. Ama dizellerde beklemek her zaman için daha iyi. Şimdi diğer tarafa gel abi. Evet, tekrar hoş geldin.
<laughs> Hoş bulduk abi.
Şimdi ikinci sistemimiz Ankara'ya özel. Nasıl? Evet, aracımız çalıştığı için start stop butonumuz turuncuya dönmüş durumda.
Süpersin.
Yine frene basıyorum. Butonumuza basıyoruz ve aracımız stop et diyor. Sonrasında mavi rengine dönüyor. Şimdi mesela güvenliği devreye aldık. Orijinal anahtarı var. Şu an gel yine abi öbür tarafa gösterelim.
Şu an güvenlik devrede. Anahtar üzerinde kalmış. Hiç önemli değil. Frene basmadan çalışmıyordu. Frene bas dedi bana ekranda. Kerkiniyor mu? Ne oluyor bu? <laughs> Evet abi, sallıyor. Ama araç çalışmıyor.
Çalışmıyor.
Güvenlik devrede.
Aynen.
Evet. Galiba harikayız abi. <laughs> Evet.
Süpersiniz.
Şimdi tekrar buradan start stop'la çalıştırayım ben. Start Stop Sakarya'ya niye gelmiştik abi?
İşçilik, insanlık, adamlık.
<laughs> Eyvallah. Biz seninle ilk defa bugün karşılaşıyoruz.
Tabii tabii, ilk defa.
Tabii bir iki haftadır telefonla görüşüyoruz.
Aynen öyle.
Bugüne nasip oldu, geldi. Şimdi araç içinden çalıştırmıştık aracımızı.
Aynen.
Yine güvenlik kısmı var ama onu es geçeceğim. Buradan kumanda üzerinden tekrar araca binmeden sistemimizi bir kere açma tuşuna basıyoruz. Sonrasında araç çalıştırma tuşuna 4 saniye kadar bastığımızda ya da şurada ledimiz var. Yanıp sönüyor zaten. O yanıncaya kadar bastığımızda aracımız stop ediyor.
Aynen.
Kapılarımız açık. Anahtarsız giriş kısmını göstermek için uzaklaşıyoruz. Cebime atayım hatta.
Kilitlendi.
Aynalarımız kapandı. Kapılara bakabilirsin istersen abi. Kilitli görünüyor ama. Yanına geldiğimizde çok hızlı gelirsek belki bizi bekletebilir birkaç saniye ama normal adımlarla geldiğimizde zaten gördüğü anda kapıları açıyor. Yine karşılama devrede, orijinali gibi.
Aynen.
Şimdi uzaktan çalıştırayım ben tekrar. Yine yanına gelelim yavaşça. Aynı işlemi tekrarladı. Kontak açıldı, açıldı. Kapılara bakalım yine. Yanına geldiğimizde yine kapılarımız açılıyor. Evet. Şimdi şifrematik özelliğimiz de var yine. Buradan şifrematiğimize girebiliyoruz. Yine araç mesela onu da gösterelim.
Şimdi araç çalışır durumdayken kapılarımızı buradan kilitleyip açabiliyoruz. Şu an kapımız açık. Eskiden açamıyorduk.
<laughs> Aynen.
Çalışırken mecburen. <laughs> Şimdi açma tuşuna bastık. Tekrar açılıyor. Herhalde göstermediğimiz başka bir şey kalmadı. Ankara'ya hayırlı olsun diyorum.
Eline koluna sağlık. Allah razı olsun.
Şimdi herhalde birkaç araba daha gelecek Ankara'dan nasipse.
4 tane daha sırada var.
İnşallah.
İnşallah.
Onları da aynı şekilde inşallah karşılarız.
İnşallah.
Hayırlı olsun diyorum.
Allah razı olsun. Eline koluna sağlık abi.
Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.